Bazı kokular iz bırakır. Tıpkı güçlü kadınlar gibi. Bugün Loris Parfüm'den iz bırakan dört özel parfümle sizi tanıştırıyorum. Tabii ki birisi babama. Efsanevi koku. Victoria's Secret Bombshell benzeri K iki yüz dört. Çekici ve enerjik, çarkıfelek meyveleri, yasemin ve miskin büyüleyici uyumu. Cesur ve özgüvenli K iki yüz yetmiş dört Libre benzeri. Özgürlüğün kokusu. Lavanta ve portakal çiçeğiyle ferah, vanilya dokunuşuyla etkileyici. Zarif ve sofistike K yirmi altı Versace Bright Crystal benzeri. Nar, lotus çiçeği ve misk. Karizmatik ve güçlü E üç yüz. Fındık, sedir ağacı ve amber. Çekici ve kalıcı. Bu da babama. Seçili ürünlerde iki al bir öde kampanyası. Seçili olmayan ürünlerde ise yüzde elli indirim var. Loris Parfüm'de bu fırsatı asla kaçırmayın.